Hiç fark ettin mi? Allah aslında seninle sürekli konuşuyor. Ama sen onu duyabiliyor musun? Allah'ın sesi gökten gelen bir ses değildir. O sana hayatının içinde sessizce işaretler bırakır. Allah Kur'an'da şöyle diyor: Yeryüzünde ve kendi nefislerinizde nice deliller vardır. Görmez misiniz? Zariyat Suresi 20-21. Peki bugün Rabbin sana ne söyledi? Kendini, hayatını, yaşadıklarını hiç bu gözle görmeye çalıştın mı? Bazen bir rüzgar, bazen başına gelen bir olay, bazen içindeki küçük bir his, hepsi onun sana gönderdiği mesajlardır. Sen yeter ki onları görmeye çalış. Bugün dur ve hayatına bir kez daha bak. Çünkü Allah seninle sürekli konuşuyor. Dinlemek için sadece kalbini açman yeterli.